Merhaba arkadaşlar, ben StepByFire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şampiyon eğitimi turnuvası etkinliği, artık adını ne koyarsanız koyun, eğitimle alakalı olan bir video çekmek istiyorum. Bu videoda arkadaşlar şampiyonlar nasıl kasılır, rütbesi nasıl arttırılır, levellerini hangi yöntemlerle arttırmanız lazım, hangi yöntemle arttırırsanız eğitimde yüksek puan kasarsınız, turnuvada birinci olursunuz. Bununla alakalı bilgiler aktarıyor olacağım. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra lafı uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda şampiyon eğitimi turnuvası var. Öncelikle birkaç şey size söylemek istiyorum. Şu an zaten gördüğünüz gibi birinci sıradayım. Şimdi bakın, burada turnuvada şuradaki bilgiler çok önemli. Bakın, şampiyonlarınızın seviyelerini, rütbelerini yükselterek ve beceri kitapları kullanarak puan kazanın. Bakın bu kısım önemli. Çünkü eğitimde, yani etkinlikti, şampiyon eğitim etkinliğinde bazen beceri kitabı kullanmaya puan vermiyor. Burada da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani eğitimde eğer böyle bir şey yazmıyorsa beceri kitabını zaten kullanmayın çünkü puan vermiyor. Ve burada mesela şu anda beceri kitabı kullanarak puan kazanın yazıyor ya arkadaşlar. Burada tamamen sizin tercihiniz devreye giriyor. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. KVK kasan bir klandaysa eğer KVK'da beceri kitabı kullanmak da gerçekten güzel puan veriyor. Efso kitap 3000 puan, Epic kitap 2000 puan, nadir kitapta herhalde 1000 puan veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla şampiyon eğitimi turnuvasında da tabii ki de beceri kitabı kullanabilirsin ama KVK'da kullanmak daha onun için faydalı olabilir. Yani bu eğitim turnuvasını kasan kişi için daha faydalı olabilir. Şimdi benim klanım KVK'da çok fazla puan istemiyor. Hatta hiç istemiyor. Yani atıyorum 2K puan bile yapsan adamlar tamam sıkıntı yok diyor. Orada sadece mesela ne önemli? İşte kuşatma önemli, hidra, kimera vesaire vurman önemli. Yani lafın özeti arkadaşlar şu. Eğer KVK kasan bir klanınız yoksa, free'seniz o konuda gelin burada mesela beceri kitaplarını kullanın. Çünkü buradan puan kazanıyorsunuz. Bu birinci anlatmak istediğim şeydi. Şimdi ikinci anlatacağım şey ise şu. Arkadaşlar nerede şampiyonlarımızın levelini yükseltmemiz lazım? Seferin arkadaşlar acımasız 12'nin 3. aşaması. Neden burada kasıyoruz? Bunu bilmeniz lazım.
Çünkü bakın 3. aşamada bize kalkan veriyor. Kalkan işte silahtan, miğferden, eldivenden, göğüslükten, ayakkabıdan daha fazla para ettiği için biz 12'nin 3. aşamasında kasıyoruz. Tamam. Burayı da anladık. Şimdi onun haricinde arkadaşlar bir de tabii ki şu da önemli. Özellikle turnuvada başkalarıyla yarıştığınız noktada şu da önemli. Sizin sefer dönen şampiyonunuzun seferi çok hızlı dönmesi çok önemli çünkü zamanla yarışıyorsunuz. Yani şu anda mesela çok da önemli belki olmayabilir ama özellikle bazen mesela şey yapıyorlar, turnuva yapıyorlar. Turnuvalarda birinci olana güzel bir şampiyon veriyorlar. Mesela zamanda Krisk vermişlerdi işte veya şampiyonun kendisine vermese bile ruhunu verdiği turnuvalarda olabiliyor. O noktada ne yapmanız lazım? Güzel bir sefer şampiyonu koymanız lazım. Mesela burada baktığımız zaman arkadaşlar ne var? Karşı taraf hep ruh şampiyonu değil mi? Yani yeşil şampiyon. Dolayısıyla bizim burada ne kullanmamız lazım? Hiçlik şampiyonu da kullanabilirsiniz. Çünkü hiçlik karşı tarafa nötr durumda oluyor. Yani onlar da bize normal hasar veriyor. Biz de onlara da normal hasar veriyoruz. Veya burada arkadaşlar büyü şampiyonu kullanmamız önemli olacaktır. Neden? Çünkü büyü şampiyonu, bakın şuradaki üçgene iyi dikkat edin. Büyü şampiyonu ruh şampiyonundan baskın. Yani büyü şampiyonları arkadaşlar ruh şampiyonlarına daha fazla hasar veriyor. Aynı zamanda ruh şampiyonlarına da daha az hasar alıyor. O yüzden yani şampiyonu eğer tekleyemeseniz bile o size vurduğu zaman sizi öldüremeyecektir. O yüzden ya hiçlik şampiyonu kullanın benim gibi veya büyü şampiyonunu kullanın ki tek seferde öldürebilirsiniz. Şimdi ben burada arkadaşlar körük kullanıyorum. Neden körük kullanıyorum onu da söyleyeyim size. Alternatif tabii herkesin kendine özgü bir seçim yaptığı şampiyon vardır illaki. Neden körük kullanıyorum? Çünkü arkadaşlar körük, hatta şöyle şuradan Teox'un itemini alalım. Şimdi arkadaşlar körük kullanmamın sebebi bakın A1'i tüm düşmanlara vuruyor. A2 tüm düşmanlara vuruyor. A3'ü de tüm düşmanlara vuruyor. Yani biliyorsunuz seferde otoya bıraktığınız zaman karakter kendisi istediği skill'i kullanıyor. Dolayısıyla burada A1, A2, A3 hangisini kullanıyor olursa olsun tüm düşmanlara vuracak. Ve tüm düşmanlara vurduğu zaman onları öldürürse zaten olay bitiyor. Bunun haricinde peki hangi şampiyon kullanabilirsiniz? En hızlı döndüğünü düşündüğüm şampiyon İblis Tohumu arkadaşlar. Bakın savunmada deri tası. Bakın tüm düşmanlara vuruyor. Tabi teklerse eğer zaten bir sonraki turda da gene aynı şekilde A1'ini otomatik kullanıyor. Şimdi arkadaşlar neden deri tasını kullanmanız daha iyi olacaktır? Çünkü şöyle körük 7 saniye 8 saniye civarında dönüyor. Deri tası ise arkadaşlar animasyonunun hızlı olmasından dolayı 6 saniyede ve hadi 7 saniye olsun. Yani her türlü körükten daha hızlı dönüyor. O da dediğim gibi birileriyle yarıştığınız durumda o 1 saniye bile gerçekten fark yaratabiliyor. Çünkü turnuvalarda baya baya yüksek puan kasmanız lazım. O yüzden deri tası kullanabilirsiniz. Ama ikisi de elinizde yoksa hangi şampiyonları kullanabilirsiniz?
Mesela free verilen şu şampiyon bakın sefer mevkilerinde yüksek puan almış. Onu kullanabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi yani A1'i veya tüm skill'leri öncelikle tüm düşmanlara vuran bir kahraman kullanmanız sizin için önemli. Mesela Teox'u burada kullanırsak olmaz arkadaşlar. Çünkü mesela A1'i bir kişiye vuruyor. AX bir kişiye vuruyor. A3'ü var ama o da işte cooldown oluyor. Gördüğünüz gibi 3 tur. Ben mesela şimdi körük haricinde ne yapıyordum? Uzun bir süre Commodus'la kastım. Kaç 27 saniyede falan dönüyordu. Şimdi gelelim beraber bir burada testini yapalım. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle şunu göstermek istiyorum size. Bakın bir rütbe şampiyon koydum. Süper baskın dersem 2 tur dönmüş gibi buraya hesaplayacak. Bakın. Şimdi şöyle bir dönsün burayı. Bakın şu anda gördüğünüz gibi hep tek. Şu sonda birazcık şey oluyor. Orada bize işte bir 8 saniye mesela bakın. En hızlı da 6 saniye dönmüşüz. Şimdi mesela bakın 10 seviye oldu değil mi? Tek turda ama sizde olmayabilir. Onun sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Ben baskın kartı aldım arkadaşlar zamanda. Şimdi baskın kartı aldığım için bak sefer savaşlarından %20 daha fazla XP geliyor. %20 gümüş. Gümüş tabii ki katkısı var ama özellikle burada şampiyonların tek turda yani bir defada 10 level olmasının buna etkisi var. %20 daha fazla XP. Bir ikincisi arkadaşlar bakın şuradaki morluk. Ben şimdi ocak bileti aldığım için bakın buradan da %50 daha fazla XP geliyor. Tamam mı? Yani %50 buradan, %20 buradan. Bunların gerçekten çok faydasını görüyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ama tabii ki de bunları da almasanız her türlü şampiyonunuzu 2 turda garanti olarak 10 level yapıyorsunuz. Şimdi 10 level yaptık ya arkadaşlar. Bakın burada mesela rütbe yükselt. Anında rütbe yükseltmeye geldiğim zaman bakın gördüğünüz gibi az önce 10 level yaptığımız şampiyonlar buraya geldi ve burada kendisi gibi bir rütbelik seviyesi 1 olur, işte 5 olur, 7 olur, ne olduğu önemli değil. 10 levele bile level rütbesini 2 yapabilirsiniz. Çok önemli değil. Buraya otomatik geldi. Şimdi buna tıklarsam bakın 3'ü de tikli. Tıklarsam 3'ünü birden ikinci rütbe yapacak. Ama mesela şu an bunu kapattım. Bu sefer ne yapacak? Bunu yapacak. Tabii ki bizim burada amacımız hepsinin rütbesini yükseltmek olduğu için şöyle 3'ü de tikli şekilde rütbe yükseltmeye bastım. Ve onlar arkadaşlar 2 rütbe oldu. Bakın gördüğünüz şu hale geldiler. Tamam. Şimdi buradan sonra ne yapmamız lazım? Buradan sonra arkadaşlar şimdi o iki rütbe yaptıklarımı bakın otomatik geldiler. Şimdi tekrar onları şöyle herhalde bir 3 turda veya 4 turda 20 seviye olurlar diye düşünüyorum. Beraber izleyelim ve görelim.
Şimdi kaç level oldular? Şöyle bir 12 level olmuşlar. Tamam, devam edelim. Şu an mesela benim körüğümün arkadaşlar en alttaki ustalık kısmı açık değil. Ya ustalık açık olsa belki direkt tek seferde, yani son 3. turda bir vuruşta hepsini indirebilir. Şu an 16 oldu ve şu an 3. tura başladık. Bakalım 3. turun sonunda kaç seviye olacaklar. Gördüğünüz gibi 6 saniyede direkt indirdi. 19, yani 4 turda arkadaşlar garanti olarak işlem tamam. 4 tur ama şöyle burada bir saniye. Süper baskın olduğu için 4 tur arkadaşlar. 4 tur aslında 8 tur. Yani burası şu şekilde olsa 8 turda 20 seviye oluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar şuraya tekrardan. Bakın. Anında yükseltmeye geldim. Bakın 20 seviye yaptığımız şampiyonlar geldi. Şimdi burada ne yapıyor? 2 tane 2 rütbelik şampiyon otomatik olarak seçiyor. Burada zaten griler ve yeşiller, yani yaygın ve sıra dışı şampiyonları kullanacaksınız. Bu şekilde yaptım ve bunlar gördüğünüz gibi 3. rütbe oldu. Tamam mı? Şimdi elimde 3. rütbe hiç 10 seviye vesaire yapılmış şampiyon var mı? Şöyle bir bakıyorum. Yok. Tamam, onu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar buradan sonrası biraz daha durum farklılaşıyor. Yani burada buraya dikkat edeceğiz. Şimdi ben bunları hemen şöyle bir 30 seviye yapayım arkadaşlar. Zaten video çok uzun olmayacağı için buralarda izleyebiliriz. Öncelikle arkadaşlar sizin kendinize böyle işte seferi hızlı dönecek bir şampiyon bulmanız lazım. Onlarla alakalı bir listede paylaşabilirim. Yani ona özel bir video çekmem belki ama shorts videosu çekebilirim. Sıralama yaparım. İşte en çok kullanılan sefer şampiyonları tarzına bir short videosu da gelir. Raid ile alakalı da ilk short videom olmuş olur o da. Bu arada arkadaşlar yani videoları izliyorsunuz. Eğer gerçekten fayda gördüğünüzü düşünüyorsanız lütfen yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Öneri videolarınız varsa onları söyleyebilirsiniz. Ben çünkü hepsini not alıyorum. Yani sırayla çekeceğim çok fazla video var. Aklımda çok fazla video var ama zaman bulamadığım için böyle bazen 2 günde bir, 3 günde bir video gelebiliyor. Onun için yapacak bir şeyim yok. Çünkü çok fazla işe sahibim arkadaşlar. O yüzden bazen öyle olmak zorunda kalıyor. Yani yorum yaparken, videoları beğenirken kimse sizden bir ücret talep etmiyor biliyorsunuz. Bunlar tamamen ücretsiz bir eylem. Video beğenmek, yorum yapmak. O yüzden bunu yaparsanız bana çok destek olmuş olursunuz.
Bu arada çekiliş de gelecek. Onunla alakalı da bugün zaten bir video çekerim. Tabii bu videoyu bugün atar mıyım? Atarım büyük ihtimal. Akşamına da canlı yayın yapabiliriz. Evet, 28 seviye oldular. Bundan sonra bir tur daha yapınca 30 seviye olacak. Şu an 29'un ortasına gelecek diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Güzel. Evet, 30 oldu. Şimdi bakın buraya çok dikkat. Tamam mı arkadaşlar? Burası gerçekten çok çok önemli. Şimdi elimde hiç 3 yıldız başka şampiyon yok mu? Şöyle yapalım o zaman. 167. Şuradan hiç gelir mi? Hiç 3 rütbe geldi mi? Gelmedi. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi burası önemli çünkü. Şöyle 2 yıldızlardan tekrardan bir 3 rütbelik şampiyon çıkartmam lazım. Burada arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Çoklu savaş kısmında mesela geldik buraya, sıra ayarı dedik. Bakın burada mesela şimdi otomatiğe bıraktığım zaman bunlar 20 olacak. 20'den sonra sıra ayarı diyorsunuz. Mesela bunları koyduk. Bakın 2 yıldızları koyuyorsunuz. Burada 18'e kadar koyun arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 18 olsun çünkü üçerli grup halinde koyabildiğimiz için ben o şekilde yapıyorum. Şimdi mesela bunları da koyduğum zaman onayla dersem, onayla dedim. Çoklu savaşı başlat dersem şimdi bunlar 20 olacak. Sonra oyun otomatik olarak diğer sıraya koyduğum şampiyonları sırayla ekleyecek. Onlar 20 olduğu zaman bir sonrakileri koyacak, bir sonrakileri koyacak ve hepsi 20 seviye olduğu zaman savaş bitecek otomatik olarak. Bunu isterseniz şöyle de yapabiliyorsunuz tabii ki de. Mesela buradan 3 tane 2 rütbe olanı çıkardım. Bir levelleri de koyabiliyorsunuz. 3 levelleri de koyabiliyorsunuz. Bir rütbeleri koyduğunuz zaman bunlar da 10 olduğu zaman değişip diğerlerine sıraya geçiyor. Mesela 3'leri koyduğunuz zaman 3 rütbe olanları şu an elimde yok da onları koyduğunuz zaman onlar da 30 seviye olduğu zaman otomatik olarak oyun tarafından değiştiriliyor. Ben mesela öyle yapıyorum normal zamanda ama şu anda tabii ki olayı size anlatmak için biraz manuel oynuyorum. Şimdi mesela burada hatta bunu şöyle yapalım arkadaşlar. Bir örnek olması açısından mesela 2 rütbe koyduk, 3 tane. Peşine bir tane daha şöyle yapalım. Şimdi çoklu savaşı başlat dedik. Ya bu zaten bu videoyu arkadaşlar ben çekmeyi düşünüyordum. Birkaç arkadaş da bana Discord'dan vesaire yazdı. Böyle böyle bir video çekebilir misin diye. Ben de dedim ki fırsat bu fırsat, bu videoyu çekeyim. Eminim ki birçok arkadaşa yarayacaktır. Evet, 16 seviye oldu. Şimdi 20 seviye olduktan sonra göreceksiniz zaten. Diğer sıraya koyduğum 3 şampiyonu otomatik olarak buraya ekleyecek. Evet, kaç oldu? 16, 17, 10. Son bir tur kaldı sanırım. Aynen.
Şimdi buraya dikkat. Bakın 20 seviye. Şimdi savaş başlayacak. Savaş başladığı zaman diğer bir level olanları, yani sıradakileri koyacak. Gördüğünüz gibi koydu. Bu şampiyon turnuvasının da şu an gelmesi gerçekten benim için çok çok iyi oldu. Neden? Çünkü Clan Boss takımında arkadaşlar 50 seviye 3 şampiyonum vardı. Yüksek Hatun, Valeria ve Cehennem Meleği. Onları 60 yapmam gerekiyordu. Çünkü Ultra Kabus takımını o şekilde ayarlayacaktım. Yani Wixwell kalkan takımı yapacaktım. Şimdi Yüksek Hatun'u Valeria'ya 60'a attım. Sadece levellerin 60 olması kaldı. Şu anda da arkadaşlar son herhalde bir tane 5 yıldız şampiyon lazım. Yani yem edilecek şampiyon lazım. Onu da kastıktan sonra geri kalan Cehennem Meleği'nde 6. rütbe yapacağım. Ve levelini biraz kastıktan sonra takımım hazır olacak. Kalıntıları vesaire de hazır. Bundan sonra inşallah Ultra Kabus, Kabus, Acımasız ve Zor da tek K ile beraber bütün son sandıkları alacağım ve gerçekten bundan sonra daha fazla kaynak elde edeceğim. Benim için çok çok iyi olacak. Bu sayede taşlar birikecek ve füzyonda işim çok kolay olacak. Şimdi gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 6 tane toplamda ikinci rütbe arkadaşlar 20 seviye şampiyonum oldu. Şimdi tekrardan buraya geldim. Bakın 6 tane zaten görüyorsunuz. Onları direkt 3. rütbeye yükselttik. Şimdi az önce yapacağım şeyi yapamamıştım çünkü elimde 3 rütbe şampiyon yoktu ya. Bakın burası çok çok önemli. Buraya dikkat edelim. Şimdi şu 3 şampiyonu arkadaşlar ne yapacağım? 4. rütbe yapacağım. Bunu yaparken öncelikle şunu yapıyoruz. Bunu ama 2. rütbede yapmayacaksınız. 3, 4, 5. rütbede yapacaksınız. Şimdi bunu aldık. Bu arkadaşı aldık. Seviye yükselt diyoruz arkadaşlar. Şuradan oka tıkladık. Şimdi burada arkadaşlar 3 yıldızda 2 tane iksir kullanıyorsunuz. Yani bunları şöyle 2 tane iksir kullanarak 15 seviye yaptık. Tamam. Yükselt dedim. Bakın şu an bu 15 seviye oldu ya. Bakın 28 puan geldi. Sonra geldim. Hatta şuradan direkt 3 rütbeyi seçiyorum. Buna mesela geldik. Gene aynı şekilde 2 tane içki kullanıyoruz. Okey diyoruz. Sonra buna geliyorum. Aynı şekilde 2 tane kullanıyorum. Bakın. Sadece 2 tane şeyle beraber içki fıçısı mı? Ne diyor? Büyü içkisiyle beraber. Büyü içkisiyle beraber bu işlemi yapıyoruz. Tamam. Geldim gene aynı. Bakın her bir şampiyondan 28 puan. Bunu mesela 10 şampiyonda yaptığın zaman 280 puan eder. 1000 şampiyonda yapsan 2800 puan eder. Yani gerçekten hatırı sayılı puan. Yani şu an 28 puan için mi bununla uğraşacağız falan filan demeyin. Bunu zaten çok fazla şampiyona uyguladığınız için oradan güzel bir puan alıyorsunuz. Bakın şu anda mesela ne yaptık? Bunları arkadaşlar 15, 15, 15 yaptık. Buradan güzel bir puan elde ettik. Sonra geliyoruz. Bu sefer 30 level olanlara rütbe yükselt diyorum. Bu 15 level yaptıklarımı şu şekilde burada kullanıyorum. Onun dışında şuradan bir tane daha yapalım. 20'yi de şöyle kullanalım.
Şimdi şöyle yapacağız. Buradan 3 rütbeyi kaldırdım. Şimdi burada 1, 2. <clears throat> Şimdi burada mesela 4 yıldızlardan bir tane 5 yıldız yapmak istesem bu sefer ne yapacaktım? Onu anlatayım ben size arkadaşlar. 4 yıldızlarda ise durum şu. Bunun şimdi seviyesini yükselteceğiz ya arkadaşlar. Bunda da gene 2 tane içki kullanıyorum. Bakın 14 oldu değil mi? 14. Bir de burada arkadaşlar mesela o yaygın şampiyonlar var ya. Yaygın şampiyonlardan bir tane eklediğiniz zaman buraya bu 15 oluyor. 15 seviye yapıyoruz ve bırakıyoruz. Aynı şekilde bunu da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Yani 2 tane ruh içkisi koyacağız. Yanına bir tane de yaygın şampiyon koyarak bunu 15 yapacağız. Şimdi bunu mesela şöyle yapalım. Bakalım kaç puan gelecek. Bakın 39 puan geldi. 39 puan. Şimdi şöyle hatta yapalım. Buradan mesela bir tane koyalım. Bakın 15 olacak mı? Ha, oldu mesela gördüğünüz gibi. 39, yani bu işlemi yaptığınız zaman toplam bir şampiyondan 32 puan elde ediyorsunuz. Hatta şöyle yapalım. Direkt tam net bir şekilde gösterebilmek için bunu kaldırdık. Seviyeyi yükseltten. Şöyle yapalım. 4 yıldız az önce yükselttiğimiz şampiyon. Evet mesela buradan arkadaşlar en altta ruh içkimizi koyduk. 2 tane. Bakın. Bir tane de burada tabii ki mümkün mertebe karakterin yakınlığına uygun bir şampiyon koymanız önemli. Şimdi bu karakter ruh karakteri. Şimdi siz gidip bunun yanına arkadaşlar mavi koyarsanız bakın belki 15 olmayabilir. Oldu mu oldu. Tamam. Ama biz işimizi garantiye almak için şöyle yapalım. Şampiyon renginde gidip buraya mesela sıra dışı şampiyon koyalım ki mesela daha fazla gördüğünüz gibi daha fazla XP geliyor. Tamam. Ne yaptık? 2 tane aynı yakınlıkta içki koyduk. Gene aynı yakınlıkta bir tane sıra dışı şampiyon koyduk. Pardon, yaygın şampiyon koyduk ve yükselt diyoruz. 42 puan geldi bu sefer de gördüğünüz gibi. Tamam. 4 level 4 yıldız şampiyonlarda bunu yapıyoruz. 5 yıldız şampiyonlarda ise arkadaşlar şimdi şöyle 5 yıldız şampiyon var mı hiç elimizde? Leveli yükseltecek yok. Onun mantığını da söyleyeyim arkadaşlar. 5 yıldızda ise arkadaşlar şöyle yapacağız. 6 tane kendi renginde arkadaşlar içki kullanmamız gerekiyor. Şimdi seviye yükselt mesela şöyle bundan örnek verelim. Bunun mesela 6 yıldız bir şampiyon olduğunu düşünün ve yakınlığı ne? Büyü. Ne yapmamız lazım? Burada arkadaşlar 6 tane bundan koymamız gerekiyor. Şu an iki tane koyduğumuz zaman fullendiği için bu şekilde gösteriyor. Siz mantığı anladınız. Yani 5 yıldız şampiyonda arkadaşlar 6 tane aynı yakınlığa ait içki kullanmamız lazım. Tamam, olay bu. Onun dışında şimdi mesela burada şampiyon eğitimi turnuvasına girdiğimiz zaman arkadaşlar burada mesela rütbelerini yükselt diyor. Beceri kitap kullan diyor. Hatta bilgiye tam bakalım. Rütbe yükseltmesi, yükselme. Şöyle yükselme dedi arkadaşlar, yıldızlarını morlaştırma. Mesela oradan da puan kazanıyormuşuz. Şimdi mesela şuradan ben mesela kime yükselmesini yapayım. Şöyle kullanacağımız bu mesela Gaius şampiyonu bana yeni çıktı. Gaius'u yapabiliriz veya şu da olabilir ama Gaius'u yapalım. Mesela bakalım buradan ne kadar puan? 7 puan gelmiş mesela. Tabii ki birinci yükselmesini yaptığım için 7 puan. Yani daha fazla yükselmesini yapsak. Şimdi mesela 10 puan geldi. Özellikle 5. yükselme, 6. yükselmeyi yaptığım zaman oradan da güzel puan elde ediyoruz. Bakın mesela şu anda 1, 2, 3, 4, 5 yapsak mı bunu? Yapalım. 61 puan geldi mesela gördüğünüz gibi. Olay bu arkadaşlar. Şuradan da hemen enerjimizi aldık. Yani ben turnuvalarda kasarken bu şekilde kasıyorum. Benim mesela EFSO kitabım vardı, birkaç tane vardı. Onu mesela burada kullandım. Çünkü dediğim gibi bizim klan KVK'da çok fazla puan istemiyor. Yani siz de bu şekilde yaparak arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Şampiyonların rütbelerini, levellerini aynı yöntemle artırarak güzel bir puan kasabilirsiniz. Ben tamamen aynı şekilde, yani şu an size videoda anlattığım yöntemleri kullanarak gördüğünüz gibi bu kadar puan kastım. Ve elimde fazla da şey de yok yani, onu da söyleyeyim. Şu içkilerden fazla da olmadığı için bunları tabii ki ne yapmanız lazım? Kullanırken dikkatli bir şekilde kullanmanız lazım. Mesela kesinlikle arkadaşlar şey yapmayın. Şampiyonların levelini arttırırken bir levelden mesela 50 levele götürürken bunları kullanmayın. Çünkü bunlar bazen çok hayati önem taşıyabiliyor. 6 yıldız yaptığınız şampiyonlar arkadaşlar ne yapacaksınız? Hem ustalığını kasmak hem de levelini kasmak için Minotaur döneceksiniz. Onunla alakalı videom da var zaten. Onu da zaten ekrana görüntüsünü koyarım. Yukarıda şurada bir yere linkini bırakırım. Oradan gidersiniz. Bugünkü videom bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Aldığınızı düşünüyorsanız videomuzu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve beni takip etmeye devam edin.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party.